Gençler yardım düşünce test bir, özür dilerim şunu bir çekelim. Test beş bir, birinci sorumuz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinmemiştir diyor. Anahtar sözcüklerimi çıkarmaya başlayalım. Havadaki su buharının yoğunlaşması sonucu oluşan bulutlar su damlacıkları ve buz kristalleri içerir. Bulutlar ne içerir? Bu ikisini söyledi gençler. Güneş ışığı atmosferden geçerken, atmosferden geçerken mavi dalga boyundaki ışınlar daha fazla saçıldığı için gökyüzü mavi görünür. Bulutları oluşturan su damlacıklarının ve buz kristallerinin boyutları ise daha büyüktür ve güneş ışığı bulutların içinden geçerken bütün dalga boyundaki ışınlar saçılır. Önce maviymiş gençler atmosfere giren ışık. Mavi dalga boyu daha fazlaymış ve saçılıyormuş. Bu saçılmadan dolayı gökyüzü mavi görünüyormuş. Daha sonra bulutları oluşturan su damlacıkları ve buz kristalleri büyükmüş. Bunun içinden güneş ışığı geçerken bütün dalga boyundaki ışınlar saçılıyormuş. Bu nedenle bulutlar beyaz görünüyormuş. Ancak bulutlar büyüyüp kalınlaştıkça güneş ışınlarının büyük kısmı bulutlar tarafından yansıtılır ve soğurulur. Bu nedenle yağmur bulutları daha koyu renkte görünür. Tamam, her şeyi anladık. Adana'dan başlayalım. Gökyüzünün mavi renkte görünmesi nedeni neymiş gençler? Mavi dalga boyundaki ışınlar daha fazla saçılmasıymış. Evet, bunu bulduk. Bulutların içinden geçen güneş ışığının beyaz olduğu. Hayır, bulutların içinden geçen güneş ışığı beyaz değil. Şöyle bakarsanız şöyle. Güneş ışığı bulutların içinden geçerken bütün dalga boyundaki ışınlar saçılıyormuş. Bu nedenle bulutlar beyaz görünüyormuş. Yoksa geçen ışık beyazdır demiyor. İçinden geçerken su damlacıkları ve buz kristalleri olduğu için, su damlacıkları ve buz kristalleri olduğu için e, bundan yansıtılıyor, saçılıyor bütün dalga boyundaki ışınlar. O yüzden bulutlar beyaz görünüyor. Yoksa atmosferdeki güneş ışığı işte mavi dalga boyu fazla, işte buluta giren güneş ışığı beyaz renkte değil. Şu bir dursun ama tabii ki yok. Bulutların buz kristalleri ve su damlacıklarından oluştuğu en başta vardı gençler. Şurası. Şurası da Ceyhan. Ceyhan var. Kalın olan bulutlar da güneşin çoğunun emildiği, evet yansıtılır ya da soğurulur demiş. Soğurulmak, emilmek gençler. Bu da var. Yağmur bulutların daha koyu görünmesinin sebebi, sebebini söyledi. Yağmur bulutları kalın olduğu için, yağmur bulutları kalın olduğu için o yüzden koyu renkte görünüyormuş. Neden? Yansıtılıyormuş ışınlar ve soğuruluyormuş, emiliyormuş. O yüzden yağmur bulutları daha koyu renkte görünüyormuş. Bulutların içinden geçen güneş ışığının beyaz olduğu yok. Güneş ışığı buluta girdikten sonra E, su damlacıkları ve buz kristallerinden e, saçılmasından dolayı bütün dalga boyutları saçıldığı için bulutlar da beyaz görünüyormuş. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı Bolu gençler.